Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf Fen Bilimleri yazılısı için aslında sizlerle birlikte çalışacağız. Güneş dünyaya en yakın nedir diye sormuş. En yakın yıldızdır. Devamında bize Güneş nokta nokta büyüklükte bir yıldızdır demiş. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Devam edelim ikinci soruyla. Güneş nokta nokta oluşur. Güneş sıcak gazlardan oluşur. Güneşin içerisinde bu sıcak gazlardan %71 oranında hidrojen vardır. Güneş nokta nokta bir şekle sahiptir diye sormuş. Güneşin şekli küresel bir şekildir. Tıpkı dünya gibi. Güneş dünyaya yaklaşık nokta nokta uzaklıktadır. Uzaklık mesafesini soruyor güneşin dünyaya olan. 150 milyon kilometre. Yaklaşık nokta nokta yaşındadır diye bahsediyor güneşten. Güneş yaklaşık 5 milyar yaşındadır. Güneş dünya için hem ısı hem de aynı zamanda ışık kaynağıdır. Güneş nokta nokta bir yapıya sahiptir diyor. Küresel bir şekle sahipti. Aynı zamanda katmanlı bir yapıya sahiptir. Devam edelim birlikte. Güneş kendi ekseni etrafında tıpkı dünya gibi ve ay gibi öncelikle dönme hareketi yapıyor. Bu dönme hareketini yaparken Güneş batıdan doğuya, yani saat yönünün tersinde, aynı zamanda da sağdan sola dönme hareketini tamamlıyor. Güneşin kendi etrafında bir tam turu yaklaşık 25 gün sürüyor. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık 109 katıdır. Güneşin yüzeyindeki sıcaklık yaklaşık 6000 derece iken çekirdeğindeki sıcaklık ise yaklaşık 150 milyon derecedir. Güneşin yüzeyindeki kısmen soğuk olan koyu renkte görülen bölgelere güneş lekesi deniyordu. Buralar daha koyu renkle gösteriliyordu. Güneş lekelerini ilk gözlemleyen kişi ise tarihte Galileo Galilei'ydi.
Güneşe nokta nokta bakmak göz sağlığı açısından zararlıdır demiş. Güneşe çıplak gözle bakmak göz sağlığımıza zarar verebilir. Çıplak gözle bakmak. Galileo Galilei güneş lekelerini kendi yaptığı teleskopla gözlemlemiştir. Sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayalım.